Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde üçüncü ünite konularından cebirsel ifadelerle işlemlerin modellenmesini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Cebirsel ifadelerle işlemlerin modellenmesini. Örneği incelersek arkadaşlar, pembe dikdörtgen x, sarı kare ise bir. üç x artı iki cebirsel ifadesini modelleyecek olursak burada üç tane x olduğu için üç tane pembe şekil çizdik. Sabit terim iki. O zaman iki tane sarı kareden çizdiğimizde bu ifadeyi modellemiş olduk. Diğer örneğimize bakalım. Burada bir toplama işlemi var. İlk önce buradaki cebirsel ifadeyi gösteriyoruz. dört x artı iki. dört tane pembe, iki tane sarı kare olacak. üç x artı bir ise üç tane pembe, bir tane sarı kare olacak ve topladığımızda dört x ile üç x'in toplamı yedi x'tir. iki ile de birin toplamı üç. yedi x artı üç demek yedi tane pembe dikdörtgen, üç tane de sarı kare olacak ve bu şekilde işlemi modellemiş olduk arkadaşlar. Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıda modellenen işlemlerin sonucunu bulunuz. Mavi dikdörtgen x, sarı kare ise artı bir. Şimdi ilk önce buradaki birinci cebirsel ifade yazalım. iki tane mavi dikdörtgen olduğuna göre burada iki x vardır. iki tane sarı kare varsa bu da iki tane artı birden artı iki demektir. Birinci cebirsel ifadeyi yazdık. İkincisi ise üç tane mavi olduğu için üç x, bir tane sarı olduğu için artı birdir ve ikisini toplayacağız. iki x ile üç x'in toplamı beş x. Sabit terimleri toplarsak iki bir daha üçtür ve bu işlemin sonucu beş x artı üçtür diyoruz. Burada ise birinci cebirsel ifade üç tane mavi üç tane sarı kullanıldığına göre üç x artı üçtür. İkincisinde ise bir mavi bir sarı var. O zaman bir x bir de artı bir dedik ve topluyoruz. Benzer terimler üç x bir x daha dört x, sabit terimleri toplarsak üç bir daha dörttür ve sonuç dört x artı dört. Burada ise bir tane mavi iki tane sarı var. O zaman x artı ikidir birinci cebirsel ifade. Diğeri de aynı olduğuna göre diğeri de x artı ikidir ve topluyoruz. Benzer terimler bir x bir x daha iki x, sabit terimleri topluyoruz. iki iki daha dört ve sonuç iki x artı dörttür. Çıkarma işlemine bakalım. İlk önce birincini yazacağız. dört tane mavi üç tane sarı olduğuna göre bu dört x artı üçtür.
Diğeri ise üç tane mavi, üç tane sarı. üç x artı üç ve çıkaracağız. Çıkarmayı toplamaya çevirmeliydik. Birinciyi aynen yazıyoruz. İkincideki cebirsel ifadenin işaretleri, yani cebirsel ifadedeki terimlerin işaretlerini değiştirerek topluyoruz. dört x ile eksi üç x'in toplamı bir x, artı üç ile eksi üçün toplamı da sıfırdır. Buradan sonuç x gelir. Burada ise bir, iki, üç, dört, beş, beş tane mavi, bir tane sarı kullanıldığı için beş x artı birdir. Diğeri ise bir, iki, üç, üç tane mavi var, üç x. beş x artı birden üç x'i çıkaracağız. Birinciyi aynen yazıyoruz. İkinci terim üç x. İşaretini değiştirdik. Eksi üç x ve toplayacağız. Yani çıkarmayı toplamaya çevirdik. Şimdi benzer terimleri toplayalım. beş x ile eksi üç x'in toplamı iki x. Sabit terim sadece bir olduğu için yazıyoruz ve bu işlemin sonucu da iki x artı birdir diyoruz ve işlemleri bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde cebirsel ifadelerle toplama işleminin ve çıkarma işleminin nasıl yapıldığını öğrendik. Modellemeyi de öğrendiğimize göre geriye kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.